Arkadaşlar merhabalar, ben bilgilendirmeye devam ediyorum. Sizler de izlemeye devam edin, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoş geldiniz şimdiden. Messi ve Mbappe geliyor. Top açılımında Club Selection olarak bu pazartesi günü beni açıkçası uzun bir zamandan sonra heyecanlandıran bir top açılımı olacak ki tek sıkıntısı şöyle. Bu gördüğünüz Messi ve Mbappe, Marquinhos da var hatta ve diğer oyuncular, özellikle Messi ve Mbappe burada yoğunlaşıyoruz. Messi ve Mbappe biraz yani bu 1200 G, 1 milyon 200 bin GP ile aldığımız ve Mbappe'yi de 1 milyon GP ile aldığımız Mbappe'den bir tık düşük. Yani bana özellikle şuradan geldiğimizde Messi'nin dayanıklılığı çok düşük geldi. Messi'nin hızını görünce şok olacaksınız. Şuradan Messi en fazla 96, Mbappe 97 oluyor arkadaşlar. Şuradan ben de Messi için top açılımı yapacağım bu arada pazartesi günü. Siz de takipte kalarak, bu arada mikrofonu <laughs> yukarıda unutmuşum. Takipte kalarak hem kanalımıza destek olabilirsiniz hem de beraber bu heyecanı izleyebiliriz. Şimdi şuradan alt vücut gücünü Messi'nin yükselttiğimizde zaten yükseltilmemiş hali rezillik. Hız 71, hızlanma 81, yani full alt vücut gücüne bassak ki bunun haricinde şeye de basacağız yani. Hızlı kontrataktır, cattır cuttur ne seviyede olacak bilmiyorum açıkçası. Şöyle baktığımda bak hızlı kontrata da basmamız lazım. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Messi'nin yani hızı 78-85 olamaz. Dayanıklılığı da 76. Yani çok kötü bir paket burada bizleri karşılıyor. Mbappe var. Mbappe'nin de alt vücut gücüne başladığımızda yani 95 olmakta, 96 oluyor. Bu bir nebze iyi yine. Mbappe açıkçası iyi, ancak yani Messi beni biraz şaşırttı. Messi'nin paketini pek beğenmeme rağmen Messi'den buradan top açılımı yapacağım. Çünkü 1 milyon 200 bin GP çok fazla ki inşallah Messi gelir mi bakalım. Ben de merak ediyorum. Mesela şuradan Salah'a bakalım. Bakın Salah'ın hızlanması kaç? Bende Salah var. Geçenlerde top açılımında da Muhammed Salah gelmişti. Yani burada iki şu an Salah var. Messi geldi takımıma diye düşünsem. Şuradan değiştireyim. Alt vücut gücünü Muhammed Salah'ın 93 falan oluyor. Dayanıklılığı da çok fazla. Yani burada Muhammed Salah mı yoksa Messi mi derseniz ben açıkçası Muhammed Salah'ı tercih ederim ama yine de Messi'nin adı var. Messi sadece kadromda yok. İşte Lewandowski'si, Haaland'ı, Ronaldo'su, Neymar'ı, herkes var. Lewandowski'si herkes kadromda var. Tek Messi yok. Koleksiyonu onunla beraber tamamlayacağız.
Onun haricinde burada efsanevi menajerler geliyor. Benim pek ilgimi çekmedi bu konu. Yeni bir özellik, yeni gelecek ama yani menajer pek şey değil. Bakalım neler değiştirecek. Onlar önemli tabii ki. Messi, Mbappe'li, Marquinhos'lu topaçılımı geliyor. Lig 1 Kulüp Selection geliyor arkadaşlar pazartesi günü. Ben sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Sizler kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Görüşmek üzere.